Akciğer atar damarı. Hafif maya var. Tamam, gayet güzel. Tamamen sağlıklı. Teşekkürler hocam. Hastanın sol ventrikül çıkım yolunda hareketli bir kitlesi var. Hastanın değil mi? Tamam. İlaçlarını kullanıyorsun. Nasıl gidiyor? İlaçlarda bir sıkıntın var mı? Problem yaşıyor musun? Yok. Yürüyüp geziyor musun servis içerisinde? Evet. Yürüyüp gezerken ağrın, sızın, şikayetin oluyor mu? Açıkçası burada ben biraz algıda seçicilik olduğunu düşünüyorum. Bizim toplumumuzda, bu coğrafyada aslında son 50 yıldır en sık ölüm nedeni yine kalp krizleriydi, kardiyovasküler ölümlerdi. Ancak pandemiden sonra zannediyorum insanlar etrafa duyduklarına daha çok dikkat etmeye başladılar. Etraflarındaki insanlar kalp krizinden öldükleri zaman daha çok dikkat etmeye başladılar ve bunu pandemiye veya pandemide uygulanan aşılara bağlamaya başladılar. Ama aslında bunların bir bilimsel temeli yok. Baktığımız zaman kalp krizinden ölümlerin istatistiksel anlamda son 10 yılda sayısı arttığı doğrudur. Ancak bu nüfus artış oranıyla, sigara kullanım oranıyla rahatlıkla açıklanabilmektedir. Dolayısıyla pandeminin veya pandemide yapılan herhangi bir uygulamanın kalp krizlerinin arttığına dair ne ülkemizde ne de dünyada herhangi bir bilimsel kanıt yoktur şu aşamada. Kalp krizinde bizim için erken yaş demek, özellikle erkeklerde 45 yaş altı bizim için erken yaş olmuş oluyor. Şimdi son dönemlerde erken yaşlarda kalp krizi görüş sıklığımız arttı ama bilimsel olarak soruyorsanız bunun bir istatistiksel olarak ortaya dökülmesi lazım. Öyle bir yayınımız yok henüz. Hani gençlerde artık daha sık gözüküyor diye Türkiye kaynaklı bir yayınımız yok ama dünyada böyle yayınlar var. Yani kalp krizinin taban yaşının aşağılara doğru çekildiğine dair bir takım yayınlar var. Bundaki sebepler çok faktörlü olabilir. Bunlar artan sıcaklıklar olabilir. İşte sigara ve benzeri mamullerin, tütün mamullerinin kullanımı, bunların daha küçük yaşlara kadar inmiş olması olabilir. Onun dışındaki diğer uyuşturucu maddelerin kullanımı olabilir. Alkol kullanım yaşının düşmüş olması olabilir. Beslenme alışkanlıklarımızın gitgide kötüye gidiyor olması. İşte hazır gıdaların, işte çok yağlı gıdaların, kızarmış gıdaların, çabucak yiyip işte tükettiğimiz gıdaların kalp sağlığına zararlı etkilerini çok önceden beri biliyoruz. Bu beslenme tarzının yaygınlaşması da bunda etkin oluyor olabilir. Dolayısıyla son dönemlerde benim kendi şahsi gözlemim, tabii genç bireylerde biraz daha fazla kalp krizi görmeye başladık. Ancak Bunun altta yatan sebeplerin çok faktörlü olduğunu düşünüyoruz. Yani tek bir sebebe bağlamak mümkün değil. Isınma da, global ısınma, işte küresel ısınma da bu faktörlerden biri olabilir. Nitekim yapılan son 2022'de yayınlanan bir çalışmada sıcaklık derecelerinde her bir derecelik artışın kardiyovasküler olaylarda takip eden bir hafta içerisinde kardiyovasküler olaylarda %4'lük bir artış yarattığı ortaya kondu. Bu da bir kesin. Yani yüksek sıcaklıkla kardiyovasküler olay, kalp krizi, ani ölüm gibi kardiyovasküler olay risklerinde artış oluyor. Bunu biliyoruz.